Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bir test çözeceğim. Testin konusu fiilimsiler. sekizinci sınıf fiilimsiler konusu. Biliyorsunuz sekizinci sınıflar fiilimsilerde bayağı bir zorlanıyor. Birkaç defa konu anlatmamıza rağmen, test çözmemize rağmen e, fiilimsileri tespit etmekte zorlanıyorlar. Onun için ben de bu videomda bir testi beraber çözelim dedim. E, deneme vakti ya da model eğitim yayınlarının e, bir testi bu. Arkadaşlar bunun linkini aşağıda açıklama bölümünde paylaşacağım. Herkes bunun geri kalan kısmını indirip çözebilir. Ee, güzel, hoş bir yayın. Fiilimsilerle ilgili e, bir tane test hazırlamışlar. Hatta burada kaç test var? Gördüğünüz gibi aşağı doğru gidiyor. yedi sekiz tane test var galiba. Ben ilk test, testi çözeceğim. Geri kalanları siz indirirsiniz, çözersiniz. bir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ma ekin işlevi diğerlerinden farklıdır? A. Bir süre tekerlekli sandalyeye alışmaya çalıştı. Alışmaya derken buradaki alışma fiilimsidir. Alışmak fiiline mame eki getirilmiştir. Kesil, B. Kesilmiş odunları odunluğa atmaya başladım. Atmaya derken bir fiilimsi var. Fiile benzerlik var burada. Ee, atmak, atmamak derken arkadaşlar dikkat edin. Mame olumsuz eki değil bu. Masaya oturup yazmaya başladığımdaki yine yazmaya bir fiilimsi söz konusu. Danışmanın verdiği ziyaretçi kartını yakama iğneledim derken buradaki danışmadaki ma da isim fiili ki ama artık kalıcı bir varlığa ad olmuş. Bundan dolayı ma orada isim fiil kabul edilmiyor. Danışma kalıcı ad olmuş. Onun için cevabımız Denizli olur. iki. Mame eki fiilimsi eki veya olumsuz eki olarak kullanılabilir. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden mame eklerinden hangisinin görevi farklıdır? A. Toplum içinde gereksiz yere konuşmayın. Evet, konuşmayın arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Mame olumsuz eki burada. B. İki haftadır tek bir satır bile okumadı. Yine olumsuzluk eki. Çok nasihat etmeme rağmen dinlemedi beni. Olumsuzluk eki. Ben de çok istedim gelmeyi ama şartlar uymadı. Bakın burada gelmeyi olumluluk bildiriyor. Yani eylem yapılacak. Ama burada dinlemedi, okumadı, yapılmıyor. Yargı gerçekleşmiyor. Olumsuzluk bu. Cevabımız Denizli olur. üç. Yalnız yaşayan insan için gece sıkıntılıdır. Evin içinde bir ses, bir nefes arar ama bulamaz. Kalabalıklar içinde geçen gündüzden sonra ancak anlar yalnız olduğunu. Yukarıdaki sözcüklerin türleri, altı çizili sözcükler olması lazım tabii ki. E, türleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Yalnız yaşayan derken yaşamak fiiline an sıfat fiili eki getirilmiş fiilimsi. Sıkıntılıdır derken sıkıntılı arkadaşlar burada aslında adlaşmış sıfattır. Yani bir sıfattır ama sıkıntılı insan, sıkıntılı çocuk, işte sıkıntılı mal gibi e, tamlamalarda sıfat olurdu. Burada önünde isim düşmüş, sıkıntılı isim diyoruz.
Anlar. Evet. Gündüzden sonra ancak anlar. Anlamak fiildir arkadaşlar. Geniş zaman kipiyle çekimlenmiş. Dikkat edin, anlar derken orada kısa bir an anlamında değil. E, cevabımız Adana. Fiilimsi, isim ve fiil oluyor. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır? Altı çizili olumsuz ifadelere soru kısmında çok çok dikkat edin. A. Mahallenin girişindeki kalabalığı görünce şaşırdım. Evet, fiilimsi bakalım burada var mı? Mahallenin girişi derken giriş burada arkadaşlar. Ee, girmekten giriş değil. Dikkat edin, artık bir kalıcı varlık olmuş, ad olmuş. Ee, ondan dolayı fiilimsi kabul etmiyoruz. B. Meydandaki asırlık çınara yıldırım düşmüş. Asırlık çınara yıldırım düşmüş. Düşmüş burada arkadaşlar, dikkat edin. Düşmek fiili ee, geçmiş zaman kipi. C şıkkında çocukların yüzüne bakarak ne demek istediklerini anladı derken e, bakarak, arak, erek, zarf fiil eki, mak, mek, isim fiil eki, etrafını kontrol ederek yürüyor derken ederek de arak, erek orada zarf fiil eki. Şimdi burada A şıkkına ben mahallenin girişindeki kalabalığı görünce şaşırdım cümlesindeki girişe e, isim fiil e, şey isim fiil eki değil dedim. Aslında giriş burada kalıcı bir varlık olmuştur. E, merkez, mesela bir marketin girişi hani e, veya işte evin girişi derken orada aslında kalıcı ad. Burada sorumuz ne yazık ki e, soruyu hazırlayan kişi hataya düşmüş. E, ama şöyle deseydi mesela e, abimin eve öyle bir girişi vardı ki deseydi orada işte bakın bir eylemsilik var. Ama mahallenin girişi, evin girişi, sokağın girişi derken orada artık mahalleye giriş yapılan noktanın adı olmuş o. Fakat biz buna B diyeceğiz tabii ki. Meydandaki asırlık çınara yıldırım düşmüş. Burada hiç fiilimsi yok. Fiilimsi olabilecek bir sözcük dahi yok. Onun için A, C, D şıklarını eledik. Cevap Bursa diyoruz. Fakat A'da da böyle bir not düşelim. Buna dikkat edin. Hani bu soruda bu soru hazırlanırken dikkat edilmemiş. İşte alışveriş, giriş, çıkış, işte binanın çıkışı dediğimizde arkadaşlar buralar o noktanın adı olduğu için kalıcı ad olmuştur. Dikkat edin. Evet. beş. Aşağıdaki cümlenin hangisinde isim fiil bir isim tanımlaması içinde kullanılmıştır? A. Yaz tatilinde dedesinin tavuklarını hep o beslemek isterdi. Burada e, fiil, isim fiil eki yok. Beslemek, özür var. Beslemek burada mak mek ama e, isim tanımlaması şeklinde değil. Onun için kitap okumak büyük bir zevkti. Evet, okumak burada mak e, isim fiil eki ama isim tanımlaması şeklinde değil. Her sabah yaptığı yürüyüşlerle güne zinde başlıyordu. Yürüyüş derken üş orada arkadaşlar. Ee, yine yürüyüş, ış, iş, isim fiil eki ama e, dikkat edin e, tamlama kurmamış. Ben de okuma sevdası ilkokul yıllarımda başlarken okuma sevdası, okuma burada mame isim fiil eki, okuma tamlayan, sevdası tamlanan isim tamlaması kurmuştur. Cevabımız yani Denizli.
altı. Parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Eve girdiğinde, dığında, diğinde, zarf fiil eki. E, meraklı bakışları, bakmaktan bakış isim fiil eki. Yorganın başına kadar çekti hıçkırıkları duyulmasın diye, evet duyulmasın. Olumsuzluk eki mame ekidir. Cevap Ceyhan olur. Gelen e, gürültü sesleriyle uyandı derken burada gelen e, en sıfat fiil eki kullanılmıştır. Cevabımız Ceyhan. yedi. Altı çizili sözcüklerin özelliği hangisinde sırayla verilmiştir? Ayran testisini kapmış, geçmiş zaman kipi, biçer dövere doğru koşuyordu. Üzerinde beyaz entarisi, başında el yaz, al yazması, özür dilerim. Başında al yazması vardı. Yazma burada arkadaşlar başa bağlanan başörtü anlamında kullanıldığı için kalıcı addır, fiilimsi değildir. Yani isimdir. Yerdeki samanların üstünde atlaya atlaya koşuyordu. Atlaya atlaya derken oradaki ağlar, atlaya atlaya, atlaya sözcüğünün sonuna gelen ağlar fiilimsi ekidir, zarf fiil ekidir. Yani çekimli fiil, isim ve fiilimsi, cevap Bursa. <clears throat> sekiz. Altı çizili sözcüklerin türü sırasıyla nedir? Burada bitkiler ve çiçekler çok daha çiçekler daha büyük, daha fazlaydı. Bol bol yiyecek buluyorduk. Evet, yiyecek, e, yenilecek gıdaların kalıcı adı olduğundan dolayı sıfat fiil olmamıştır arkadaşlar. Sıfat fiil değildir artık. E, sıfat fiil iki ile tabii ki türetilmiş ama sıfat fiil değil, kalıcı ad. Yepyeni cevizler, yabani meyveler tadıyordum. Yeni yaptığımız mataralara, evet yaptığımız oradaki dıktik sıfat fiil ekidir. Şelalenin suyu ile doldurduk, çekimli fiil. Yani isim, fiilimsi, çekimli fiil, cevabımız Bursa. dokuz. Yukarıdaki cümlede altı sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Beklemeye başladık derken bekle ve m isim fiil eki. Bir gece babam bekliyor derken çekimli fiil arkadaşlar. Bekliyor. Çekimli fiil olduğu için cevap Adana olur. Diğerlerinde ise çağırıp ıp ip zarf fiil eki. Yaktığımız derken de dık dik sıfat fiil eki kullanmıştır. Cevap Adana olur. onuncu soru. Aşağıdaki cümlenin hangisinde altı çizili sözcük farklı bir görevde kullanılmıştır? Öğretmenin ders anlatışını herkes beğeniyor. Fiilimsi. Ve iki saat havuzun dolmasını bekledik. Dolmasını fiilimsi. Dolmuş. Yarım saat önce duraktan kalktı derken dolmuş e, kalıcı bir varlık olmuştur. Varlığa ad olmuştur. Artık isimdir. Cevap Ceyhan. Hayvanlara bakmak için ahıra giderken burada bakmak isim fiil eki. on bir. Aşağıdaki cümlede altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsidir? Sıcakların un kavurmasını hiç aldırış etmiyordu. Kavurma, sıcakların kavurması mame isim fiil eki. Eti yüksek ateşte kavurma, dibini yakarsın. Burada arkadaşlar e, olumsuzluk eki. Her sene mahallede kavurma yapıp Verirlerdi. Kavurma artık bir yemeğin adı olmuş, isim fiil değildir. Bu kavurmayı tereyağlı pilavla yemek lazım derken yine isim fiil aynı şekilde kullanmış. Yukarıdaki C'deki kavurma ile D'deki kavurma aynı. Cevabımız Adana. Evet, bir testin sonuna geldik. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesi istiyorsanız arkadaşlar, istiyorsanız desteklerinizi lütfen esirgemeyin. İyi günler dilerim.